Arkamdan takip ediyorlar. Gel oğlum gel. Bay bay.
Doruk ona dikkat et.
Turbo var oyunda. Oh my god.
E bu arada arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Yasir Sizer. Onun e, e, o benim kanalımı nasıl bulacaksınız söyleyeyim mi? E, Yasir Sizer ilk tanıtım yazın arkadaşlar. E, orada e, bir işte bir ilk tanıtım videom diye bir şey çıkacak. Ona izleyin ve sonra da onu izledikten sonra da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet yani ben e, Bertuğ Sarman'ın e, şeyiyim yani kameraman olarak kamera kameran olarak ayarlan e, oldum arkadaşlar. Yani Bertuğ Sarman'ın kameranınım. Değil mi doğru? De
Evet kanka.
Evet arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.
Evet. Abone olun.
Sizin için o kadar uğraşıyoruz arkadaşlar bakın.
Aynen arkadaşlar bakın bu videoyu çekmeyle çok uğraşıyoruz. Bu arada arkadaşlar benim, benim kanalımı isterseniz e, şu Bertuğ Sarman'ın kanalına gelin arkadaşlar. E, geldikten sonra da yani e, kanallar butonu diye bir şey var. Ona e, basın ona basın arkadaşlar. Orada belki e, biraz daha alta gelin gelin.
Ya Allah.
Gelin gelin işte orada benim e, işte kanalım çıkabilir arkadaşlar.
Allahu Ekber.
Hem böyle ters şapkalı böyle güneş gözlüklü. İşte o benim arkadaşlar. Bir de soğukkanlı yapan o benim arkadaşlar. Yani ters şapkalı bir de güneş gözlüklü arkadaşlar. Ona e, alta girin Yasir Sizer yazıyor. Onun da kanala abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir de Bertuğ Sarman'ın da. Değil mi?
Evet.
Şöyle de yapsam ya. Evet arkadaşlar bir de gerçek yüzümü de göstereyim.
Yasir.
Bakın arkadaşlar gerçek yüzüm de öyle. Bir dakika lan. Tamam.
Kazandım winner.
Evet birazcık da ben oynayayım mı?
Oyna. Ah.
Tamam sen kamerayı sen tut.
Tamam.
Evet arkadaşlar yani kamerayı tutar mısın demek istedim.
Oğlum görünmüyor ki. <laughs>
Lata. Hadi arkadaşlar evet şimdi Yasir başladı.
Arkadaşlar şimdi Yasir basılıyor.
Hadi dakika şunları, şunları geç.
Çarpıya bas.
Biliyorum Doruk söylemene gerek yok. Tamam.
Tamam bas Race.
Bir dakika bu ne?
Hayır çık. Heh Race. Al bas. Bas tamam. Tamam bas ona.
Hadi bakalım. Hazır mısın Doruk?
Evet.
Oğlum oyunda kim var? Çako, Kaan, Yusuf. Yusuf var lan oyunda. Bay bay.
Gönderdiğiniz için teşekkür ederim. Ah çok da güzel oturmuşlar, oynuyorlar vallahi. <laughs> Biri tablette, biri PlayStation'da. <laughs> Tamam, <laughs> veriyorum Yasin'cim anne.
Tamam.
Görüşmek üzere. Amin amin. Görüşmek üzere.
Tamam, teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Bir dakika. Tamam anne, geliyorum.
Şey, bir börek yiyin öyle gidin yalnız.
Hı?
Tamam mı? Bir börek vereyim ondan sonra git, tamam mı?
Tamam.
Heh, ye böreğini.
Tamam geliyorum anne, ben birazdan geliyorum.
Hı.
Şunu bir yere dur.
Yasir oğlum gitmeseydin.
Tamam. Börek yiyeyim geleyim değil mi ben?
Dur gel. Buraya getireceğim ben size.
Tamam.
Söyledin mi annene?
Tamam söyledim.
Arkadaşlar bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yasir Sizer, Yasir Sizer, Bertuğ Sarma.
Evet arkadaşlar benim
Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar bir de benim kanalımı kan e, onu bu kişinin ay anne telefonu kapatayım bir. Anne ay anne. Anne. Anne geliyorum birazdan ben.
Aç.
Evet bir de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalım işte onun kanallar yani Bertuğ Sarma kişinin kanalına bir dakika arkadaşlar.